Biri şey koymuş ya böyle şu kadar bir şey koymuş böyle şey. Nereye koymuş? Ben orada kalırım. Adana İskender. Söğüt mısır?
Sonsuz yapacak bir şey yok. Ama bence saçma karar. Bence saçma karar abi.
Şimdi alındı yani karar alındı ya tabii ondan sonra konuşmanın şeyi yok.
Yo yo, ben karar şeyinde değilim.
Şimdi böyle bir şey oldu bir de konu. Of, net net penaltı. Yani tartışması olmadı.
Yok eyvallah.
Herkes en baştan kabul ettiği için tabii başından dolayı.
Ben o yüzden zaten Habib gelmişti o toplantıya dedim. Maşallah bizde de öyle abi. Bizde de elhamdülillah hiçbir sıkıntı olmadı.
Çünkü hani maskemizi takıyoruz işte zaten dışarı çıktığımız yok.
Ya yani.
Harbiden çıktığımız yok yani. Bir park çıksak da park bahçe geziyoruz.
Ya o
Ne demek o? Arkada rota kendi kalabalık değil.
Acayip zor bir lig olmuş. En zayıf takım oldu. Kalkıp da hani şimdi başka hoca çalıştırıyorken hani irtibatlı gözükmek istemiyorum. İrtibatlı gözükmeyip de şey de demek istemiyorum. Demek istemiyorum. Hevesli versin. Hayır, iyice şahıslar kalkar cumhuriyet yoksa çocuklar
<laughs>
Efendi Lig'in 10. haftasının ikinci gün ilk maçında KEYFEKEDER ve Nevizade karşılaştı. Oldukça zevkli geçen mücadeleyi son dakika golüyle KEYFEKEDER 2-1 kazandı. Yanımda KFK'nin iki golünü kaydeden Emre bulunuyor. Emre, öncelikle değerli bir 2 puan aldınız. Kutluyorum öncelikle sizi. 3 golde payın vardı. Birinde penaltı yaptıran sen oldun. Daha sonrasında aslında rakibiniz çok iyi bir kapandı. Sürekli golü yokladınız. Çok değerli bir iki gol bularak sonuca ulaştın. Maçı nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle evet çok rakip oyuna çok o alanda yıkamadık topu. Birkan abiyi topla çok buluşturamadık ama yine de iyi bir top oynadığımızı düşünüyorum. Biz her hafta olabildiğince pasa yönelik Türker hocamızın bizi yönlendirmesiyle bir futbol mantalitesi oluşturmaya çalışıyoruz. Ben bu ligde yeniyim. Bu takımda da yeniyim. Bu ligi çok sevdim. Bugün de 2 gol attım. Takımıma destek vermek beni çok mutlu ediyor. Hem stoper olsun, hangi alanda olursa olsun. O yüzden bugün aşırı mutluyum. Gollerime gelince de Birkan hocamın beni öne atması ya da Türker hocamın, ikisinin kararıyla oluşan bir şey. Gol atma şansını yakaladım. O yüzden tekrardan mutluyum. Takımımı tebrik ediyorum. Sizin de ayağınıza sağlık. Her şey için teşekkür ederim.
Biz de kutlarız seni tekrardan. Hava soğuk terlesin. Seni de çok fazla tutmayalım. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi günler. Kolay gelsin.
Tebrikler.